Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle kadim dostum Bengüsü Besli ile beraber tıp vs mühendislik videosu çekelim dedik. Birazcık kendimizden bahsedelim. Biz Bengüsü'yle kaç senedir tanışıyoruz? 9 sene civarı tanışıyoruz. 6. sınıfta tanışmıştık.
Aynen.
Şimdi artık üniversite bilmem kaç olduk. Bengüsü benim işte Eryaman'dan sınıf arkadaşım ve o zamandan beri BFF'iz diyebilirim yani. Ve şu anda Bengüsü Bahçeşehir Tıp'ta okuyor. Beni zaten biliyorsunuz, ODTÜ İnşaat'tayım. Ben 2. sınıfım şu an hazırlık okuduğum için. Bengüsü de 3.
Üçüncü sınıfım.
sınıf şu anda tıpta.
Evet. Aynen, ben hazırlık okumadım.
Bahçeşehir Tıp'tı değil mi? Bizde.
Bir de hani tercih yaparken bu okula mı gideyim, şu mu olsun falan diye birbirimizden fikir aldık.
Hı hı. Yani hatta şöyle söyleyeyim, tercihlerin kapandığı gün ben Bengüsü'lerde kalıyordum.
Evet.
Şeydik böyle, acaba değiştirsek mi ya falan. Hani son 5 dakika kalmış.
Aynen. Şu okuması, şu falan.
Acaba işte ODTÜ İnşaat'ı değiştirsek mi Bengüsü falan dedim böyle son 5 dakika yani. Sonra öyle kaldı. İşte hayatımız o yöne kaydı.
Aynen.
Kaydı vallahi. <laughs> Ben inşaatçı olacağım diye doğmadım sonuçta ama Bengüsü bayağıdır tıp istiyordu zaten.
Aynen 4 yaşından beri falan tıp istiyordum.
4 yaşından beri tıp istiyormuş, düşünebiliyor musun? Bendeki vizyonsuzluğa bakar mısın? Yazdım çıktı. <laughs> Ama ben ODTÜ istiyordum yani doğduğumdan beri ODTÜ.
Aynen ama biz ilk tanıştığımızda ben Ece işte ne okumak istiyorsun falan diye sormuştum. ODTÜ dedi bana direkt.
ODTÜ okumak istiyorum. ODTÜ.
ODTÜ. Ama benim de işte tercih dönemimde İngilizce mi olsun, Türkçe mi olsun?
Evet. O zaman diğer sorumuza geçelim. Bizim sıralamalarımız ve nasıl çalıştığımız. Hangi liseden mezun olduk? İlk sen başla.
Peki. İlk başta Bregel'e gidiyordum. Doktor Binnaz Rıdvan Ege Anadolu Lisesi.
Ege Anadolu Lisesi.
Sonra son 2 sene işte bizim üniversite sınavına gireceğim zaman dershaneler kapanmıştı.
Hı hı.
Son 2 senede de Ümitköy'deki Zafer Koleji'ne gittim.
Hı hı.
Dershaneye gitmedim. Onun yerine oraya gittim.
Hı hı.
Oradan mezun oldum. YGS'de 14.000'di sıralama. LYS'de 9.000. En yüksek puanım da MF3'tü. Tıp puanıydı. Şu an değişmiş sanırım çünkü puan türleri.
Puan türlerinden hiçbir fikrimiz yok şu anda ama biz kendi senemize göre konuşacağız yani artık.
<laughs> Aynen. Aynen. Ben şöyle söyleyeyim ama mühendislikle arasında 500-600 kişi falan vardı.
Hı hı hı.
Yani 10.000 küsür mühendislikte. Mühendislik okusaydım ben de büyük ihtimal ODTÜ'ye giderdim. Orada da inşaat oluyordu.
<laughs> İşte bu ben.
<laughs> Başka mühendislik olmuyor.
Benim YGS'm 15.000'di, LYS'm de 15.000'di. Yani böyle bu kadar mı? Hiç mi insan değişmez yani?
İstikrar.
Hiç mi oturduğun koltuktan hiç mi kalkmaz? En yüksek puanım tıp puanıydı. MF3'tü. O da 14.000'di işte.
Aynen.
1000 kişi mi 2000 kişi mi ne atmıştı. Ama mühendislik istediğim için 15.000'den tercih yaptım ben de. Zaten olan ODTÜ'de olan maksimum bölüm inşaattı. Benim liselerim birazcık karışık. Bundan bir önceki çektiğim videolarda bahsetmiştim. İlk önce ben Nermin Mehmet Çekiç Anadolu Lisesi'ne gittim. Ondan sonra Ümitköy Anadolu Lisesi'ne gittim. En sonda işte, bu arada Ümitköy'e giderken 11. sınıfta aynı zamanda İvme Dershanesi'ne gitmiştim. Yani Bengüsü gibi koleje değil de hem okula gidip hem dershaneye gidiyordum.
Hı hı.
O da ayrı. Son senede Direkt temel lise diye bir olay çıkmıştı zaten. Hani dershaneleri okul yaptılar. Ümitköy Sınav Temel Lisesi'ne gitmiştim.
Temel lisesinde.
Böyle.
Aynen.
Nasıl çalıştık?
<laughs> Çalıştık gece.
Üniversite sınavına nasıl çalıştık? Yani çalıştık bayağı.
Ama ben 12. sınıfta çalıştığımı düşünüyorum.
Hı hı. En verimli değil mi?
Onun dışında evet. Ya 9-10'da tamamen yattım.
9-10'da ben de yattım.
O ayrı bir şey.
11-12'de çalışmışımdır.
11'de ben yeni okula gitmiştim.
Hı hı. Ayak uydurayım.
Açıkçası biraz eğlenmeye <laughs> çalışıyordum.
<laughs>
11. sınıfta biraz daha böyle bazı şeyleri anlamaya başlamıştım. Hani seneye sınava gireceğim, ne olacak, ne yapacağım falan.
Yavaş yavaş. Onu zaten hocalar size şey yapıyor alttan alttan.
Evet, böyle alttan alttan veriyorlar o şeyi.
Bakın işte bu da üniversite sınavında çok çıkıyor diye bize sürekli söylüyorlardı, bahsediyorlardı yani.
Evet, başlıyor.
11. sınıfta biraz alıştık çalışmaya. 12. sınıfta ama gerçekten böyle oturup test çözüyorduk. Artık neyi çalıştığımızı biliyorduk yani.
Aynen.
Ve gerçekten şey değildi. İşte buna da çalışmayayım demiyorduk. Mesela önümüze ne gelirse çalışıyorduk. Onun testini çözüyorduk. Ve en çok çıkan konulardan ben test çözmeye çalışıyordum genel olarak.
Ben de yapamadıklarımı çözmeye çalışıyordum. Böyle mesela olasılık çözemiyorum ben. Üniversite sınavında da çözemedim. <laughs> Boşuna yanlışım vardı.
Hı hı.
Yani gidip olasılık çözmeye çalışıyordum. Bir de fiziğim çok kötüydü.
Hı hı.
Fizik çözmeye çalışıyordum.
Benim fizik netlerimi görseniz nasıl 15 bininci oldum acaba yani o fizik netleri.
<laughs> İşte ben de bilmiyorum yani mühendislik iyi ki seçmemişim belki de.
Ben niye seçtim o zaman?
<laughs> Sonra hani moralim bozuluyordu.
Aha.
Sonra bu sefer matematik çözüyordum, hani çözebiliyorum matematik çözeyim diye. Ama keşke çalışsaydım 11. sınıfta da.
Diyorsun.
Çünkü 9, 10, 11 ben de 12. sınıfta böyle bildiğim paket oldu.
Hı hı.
Her şeyi 12. sınıfta yetiştirmeye çalıştım.
Genelde öyle oluyor zaten. Yetiştirmeye çalışıyorsun. 9 eksik, 10 eksik falan.
Evet. 9-10'da dershaneye gidenlerin öyle bir sıkıntısı çok fazla olmuyor.
Zaten halletmiş oluyorlar.
Daha fazla şey, geri çağrı. Ya şöyle bir şey var, hiçbir zaman konuları hatırlamayacaksınız 9'da gördüğünüz. 9'da dershaneye gitseniz de bunu iddialı bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani çok çalışıyorsanız Türkiye ilk yüzüne girmek gibi bir şeyiniz varsa tabii ki hatırlarsınız.
Evet.
O ayrı bir şey ama hatırlamıyorsunuz. Sadece böyle geri çağırmanız daha kolay oluyor.
Hı hı.
Yani onu tekrar öğrenmeniz, belleğinizde bazı şeyler kalıyor, formülleri hatırlayabiliyorsunuz.
Aynen. İkinciye çift dikiş atmış gibi oluyorsun yani.
Aynen. Aynen. Mesela diğeri 10 saat uğraşıyor. Siz 2 saatte falan konuyu tekrar yapıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bence çok yararlı bir şey. Liseye yeni yerleştim. Sınavdan çıktım. Birazcık rahatlayayım.
Hı hı.
Lisede bir hayatımı yaşayayım değil de birazcık o 12. sınıfın sonunda gelecek olan acıyı, o <laughs> gireceğiniz sürecin farkında olup çalışırsanız sizin için çok yararlı oluyor.
<laughs>
Gerçekten. Ben yapmadım.
Siz yapın. Yani ben sadece 9. ve 10. sınıfta okul sınavlarına çalışıyordum ki hani lisede mezun olduğum not en azından üniversite sınavımı iyi etkilesin diye.
Ha, evet. O çok işe yarıyor.
Çok işe yaradı gerçekten.
Benim kaç puan? Kaça çarpıyorduk ya?
Ben ne kadar etkilediğini bilmiyorum ama iyi etkiliyor, evet.
Ama benim bayağı etkiledi. Çok çok fazla arttırıyor. Ona cidden önemli. Ben bayağı geri düşen de biliyorum yüzünden.
Şey mesela genelde liseyi salmış, tamam mı? Hiç lisede bir şey yapmamış ama aslında zeki çocuk, hani yapsa bir şeyler yapacak.
Aynen. Aynen.
Giriyor işte, atıyorum işte ilk 1000'e giriyor. Sonra Lisede lise konularını sallamadığı için işte 2000'e 3000'e düşüyor yani birden.
Aynen bayağı var. O şeyler var böyle hesaplama motorları. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ben orada bir kere böyle demiştim ki wow, şunu yapsam bunu yapsam. Hani böyle ütopik. Böyle ilk 500'e falan puan alıyorsun ilk 500, tamam mı?
Hı hı.
Sonra okul puanını koyuyor. Birden 900'e falan iniyor. 1000'e böyle.
Evet, iniyor gerçekten.
Hani ve aynen.
Çünkü zaten ilk bine girenlerin okul puanları çok yüksek oluyor.
Aynen 95'in üstünde ortalamaları oluyor genelde.
Evet, geri gidiyor.
Gidiyorsunuz. Bu çok üzücü bir şey okula.
Sınava çalışın, okulda da çalışın. Çalışın ya, hedefleriniz yüksekse çalışın.
Aynen.
Bir sonraki soru, neden mühendislik, neden tıp?
Neden tıp?
Hadi bakalım.
Bu sefer sen başla.
Ben mi başlayayım?
<laughs> Evet.
Neden mühendislik? Tıbbı yapamadığım için. <laughs> Ya ben tıp istemiyorum zaten.
Tıp sevmiyorum.
Ki biyolojiyi de öyle ahım şahım sevmem. Hani bir insanın...
Lise biyolojisi alakası yok. Bu ayrı bir konu.
Neyle?
Lise biyolojisiyle alakası yok.
Evet, yok.
Bir şey yani.
Biyoloji sevmiyorum derken yani tıp sadece biyolojiden oluşuyor demiyorum.
Aynen. Yok yok, öyle bir hani yanılgı var. Ben de öyle zannediyordum.
Hı hı.
Diyordum ki hani ha, biyolojiyi seviyorum, kimyam da iyi, tıp yaparım.
O zaman tıp yaparım. Yok, öyle bir şey yanılgı olmasın.
Aynen. Evet, kafanızın çalışma biçimi biyoloji ve kimya ile orantılı. Biyokimya diye özel bir dersiniz de var hani.
Hı hı.
O tür şeyleri içeren ama benzemiyor.
Tıp sadece biyolojiden oluşmuyor en azından hani.
Evet, öyle düşün. Üniversiteye gittiğinizde öğrendiğiniz şeylerin çoğunun yanlış olduğunu fark ediyorsunuz.
Yanlış olduğunu anlıyorsunuz, evet. Böyle hoca bir anda diyor ki işte bu anlattıklarımın hepsi işte zaten üniversitede değişecek diyordu mesela lisede bize. Ve gerçekten üniversiteye gittiğinizde zaten hoca genelde şey diyor. İşte hoş geldiniz, bildiklerinizi unutun. <laughs> Hani derse giriş cümlesi buydu gerçekten.
<laughs> Böyle başlıyor. Ama bizde de lisede gördünüz mü bunu? Biliyor musunuz falan diye çok soruyorlar.
Gerçekten mi?
Evet, biz de diyoruz ki yani gördük. Bizim oluyor birazcık.
Gördük ama ne bileyim, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamazdım açıkçası.
Yani bizde şeyler açık az hatırlanıyor. Organik kimyayı hatırlıyorsun. Onun gibi şeyler oluyor zaten.
Hı hı.
Onun dışında gördüğünüz mesela yani ben en son lisede matematik gördüm.
Ha, anladım.
<laughs> Onun gibi şeyler. O yüzden hani matematik falan hatırlamazdım.
Biz de hani matematiğe geçtiğimizde bunu lisede gördünüz mü, hani gördüyseniz geçelim denmiyor mesela. Atıyorum polinomlar mı işlenecek? Polinomları biz lisede bir kitap işliyorduk mesela, bir kitap çözüyorduk. Üniversitedeki polinomlar şu kadar. Polinom tanımı diyor ve bitti hani mesela. Gerisini sana bırakıyor.
Ya bize şey böyle anlatıyor. Bunu lisede görmüştünüz zaten diyor ama anlatmaya devam ediyor.
Hı hı.
Hani geçiş gibi bir şey yok.
Ama zaten onlar da haklı. Çünkü zaten hani bizim altyapımız var ve adam zaten onun üstüne koymaya geldi.
Evet.
Şimdi aynı şeyleri görmeyeceğimiz için.
Ama bizde her şey anlatılıyor. Bir textbook'umuz bizim 800-900 sayfa oluyor bizim de.
Hı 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 hı.
Yani tabii ki ondaki hastalığın her ayrıntısını anlatmıyor. Senin gidip o textbook'u okuman gerekiyor.
Tabii.
Bizde slide üstünden gidiyor dersler.
Hı hı.
Yani slide'ı açtığında atladıkları bir şey pek olmuyor. Zaten ve olduğunda da biz sıkıştırıyoruz.
Hı hı.
Hani bu ne falan diye soruyoruz.
Hocam neden bunu söylemediniz falan.
Aynen, bu önemli mi?
Slide'da bu var.
Aynen.
Bizde de oluyor.
Kitapta böyle yazıyor. <laughs> Böyle Aynen.
Aynen, kitapta böyle yazıyor ama siz bahsetmediniz.
Ondan falan o yüzden o bayağı aslında iyi yani. Hocalar böyle ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Hocam anlamadım. Şunu tekrar anlatır mısınız falan diye. Ama genelde bizde bizim sınıfın şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim sınıfımız 45 kişi şu an.
<laughs> Bizim amfiler falan oldu.
<laughs> O yüzden, aynen o yüzden hani böyle yüzünüzden anlıyor Ve diyor ki anlamadın hani.
Bölüm derslerinde aynı şey. Yani detaya girmem gerekirse bölüm derslerinde aynı şeyi yaşıyoruz.
Aynen, aynen. Heh, öyle bir de. Aynen. Bizim hani genel derslerimiz yok. O yüzden öyle. Çünkü biz direkt bölüm diye başladığımız için hani bölüm dersi hiç böyle herkesin ortak aldığı bir ders yok.
Hı hı. Genel matematik, fizik gibi dersleri olmadığı için.
Evet. Aynen. Bir Türkçe ile tarih var ama bizim onlar online.
Hı hı.
Ders görmüyorsun.
Ders yükü olmuyor aynen.
Evet, sadece internetten sınavlarını yapman gerekiyor.
Hı hı.
Finale gidip okulda oluyorsun.
Neden tıp? Konudan şey oluyorum.
Kandan şaştım. Tamam, neden?
Şu an
Ben 4 yaşındaydım. Babam ilaç firmasında çalışıyor. İş yerine gitmiştim. Böyle babamın döner sandalyesi vardı.
Oo, Bengisu.
<laughs> O döner sandalye çok hoşuma gitmişti. Ben de demiştim ki ben de böyle ofisim olsun, hani sandalyem olsun falan istiyorum dedim.
Aha. Hı hı.
Ondan sonra ne yapabilirim dedim. Babam da tıp okumamı istiyordu büyük ihtimal. Doktor ol dedi. Ben de öyle döner sandalyenin ayağına doktor olacağım dedim.
Tamam. <laughs>
Başka bir meslek yapamam. Uzun değil, gördün mü? Kısa bir hikaye.
Kısa bir hikayeymiş. Benim de aslında şeydi mesela, yıl bilmem kaç tam olarak hatırlamıyorum ve Ankara'ya bir tane böyle çelik bina yapılıyordu. Hatta Armada'nın karşısında yıkılan binalardan bir tanesi o eski. Ve çelikten yapılıyor dedim. Babam diyordu ki ya işte çelikte de çok büyük gelecek var, işte seni çelik bina şeyi yapan biri yapalım falan diyordu. Ben de ha ha deyip Aynen, babalar anlıyor.
<laughs> Babalar.
Tamam deyip geçiştiriyordum. Geçmişten gelen bir işte ODTÜ'de okuyayım, mühendislik okuyayım diye bir altyapım var hani ama şeyim mesela ne olursa okey. Ne mühendisi olacağımı bilmiyordum ama en azından mühendislik okuyacağımı biliyordum. Hani bir baktım puan işte şu kadar geldi. Ben de dedim ki tamam, ODTÜ İnşaat benim için tamam mı? Derslerine baktım, işte ilgi çekici mi? Geleceğinde ne var? Onların hepsini araştırdıktan sonra tamam dedim ve yazdım. Hani zaten şöyle söyleyeyim. İlk iki tercihim dişçilik, 3-4. tercihim mühendislikti. Yani benim yani ne babamın da çok büyük etkisi var.
Onlar da benim etkim olmuş olabilir. <laughs>
Ne olacağım belli değildi benim son dakikaya kadar ve hani ne olursa okey olmak zorundaydım.
Evet.
Çünkü dişçi de olabilirdim, yani mühendis de olabilirdim. Böyle iki tane ihtimal olunca mühendislik daha, yani içimden mühendislik geliyordu ve şu anda hiç pişman değilim.
Evet. Evet.
Olduğum şeyden gayet memnunum ve derslerimi seviyorum ne kadar zor olsalar da. Size şimdi Kunduz diye bir uygulamadan bahsedeceğim. Kunduz uygulamasını yükleyip anında herhangi bir hocaya soru sorabiliyorsunuz. Oradaki insanlar da zaten sizin orada sormuş olduğunuz soruyu nasıl çözeceğini adım adım göstererek size geri dönüş sağlıyor. Ve Kunduz'daki eğitmenler öyle rastgele alınmış eğitmenler değil. Gerçekten üniversite sınavında başarı elde etmiş ve kendini bu alanda kanıtlamış insanlarla çalışıyorlar. Sınav döneminde gerçekten vakit çok önemli. Çözüme hemen ulaşmak çok önemli bir şey. Direkt soruyu sorduğunuzda, fotoğrafı çekip attığınızda anında geri dönüş alabiliyorsunuz. Soruyu unutmadan da sıcak sıcak hemen cevaba ulaşabiliyorsunuz. Şimdi neden çözemediğiniz soruları sormak bu kadar önemli? Çünkü sınav senenizde önemli olan şey aslında yapamadığınız şeye odaklanmak ve onun üstüne gitmek. Onlara ulaşmak isterseniz App Store'dan, aynı zamanda da Google Play Store'dan ulaşabilirsiniz. Kunduz uygulamasını indirip siz de fotoğrafları atıp soruları çözebilirsiniz.
Bölümünü seviyor musun diye sor.
Sen cevap verdin aslında.
<laughs> Evet. Şu anda cevap verdim bu soruya ama.
Aynen, Ece seviyor. Ben de hani dediğim gibi başka bir şey seçmem.
Seviyorum. Çocukluktan istiyorsun zaten ki seviyorsundur hani.
Aynen.
Gerçekten illallah ettiğim oluyor mu? Oluyor çünkü derslerin zorluğundan. Kolay bir bölüm yok gerçekten ve severek ve bu zorluğa katlanarak devam etmek zorunda kalıyorsunuz bir süreden sonra ve bünye buna alışıyor.
Aynen.
Şimdi çok güzel bir soru. Okulunda işleyişi nasıl?
Nasıl?
Ben de anlatayım işleyişi nasıl olduğunu. Birazcık uzun olacak bu bölüm. İlk sen başla çünkü benimkini çok az da olsa biliyorlar vloglardan vesaire.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tıp fakültelerinin hepsinin ayrı bir programı var. Ben kendi okulumun programını anlatayım. Tekrar söyleyeyim.
Hı hı.
Bahçeşehir Tıp Fakültesindeyim.
Hı hı.
Bizim okulda önce girdiğinizde bir BİSEP, yani bilim adamı seçme programının olan sınıf var. Bir de diğer sınıf var. Diğer sınıf ilk birinci sınıfta bir 100 kişi gibi oluyor. BİSEP sınıfı da 50-55 kişi civarı oluyor. İki sınıf aynı anda başlıyorsunuz. BİSEP sınıfı mülakatla seçiliyor.
Hı hı.
Dekanla ve dekan yardımcılarıyla görüşüp burs alabiliyorsunuz.
Wow. Hı hı.
Orada işte bazı referans mektupları gibi veya motivasyon mektupları gibi şeyler yazmanız gerekiyor.
Hı hı.
Kendinizi tanıtıp neden tıp okumak istediğinizi, hani bilim adamı olup olmayacağınızı gibi anlatmanız gerekiyor.
Uzun uzun anlatacaksın.
Evet. Bunun ardından okula başlıyorsunuz. Hazırlık Washington'da falan Kanada'da okuyabiliyorsunuz. Böyle tercihleriniz var.
Hı hı.
Şişli'de de okunuyor.
Hı hı.
Hazırlık okumuyorsanız okula başlıyorsunuz. Direkt benim yaptığım gibi.
Hı hı.
Ondan sonra okula başladığınızda genelde anatomiyi birinci sınıfta başlasanız bile bitirmiyorsunuz.
Hı hı.
Diğer fakültelerin bazıları hatta ikinci sınıfta başlayabiliyor. Bizim okulda birinci sınıfta anatomi bitiyor. Bu birazcık zor bir şey. Hatta bayağı zor bir şey.
Hı hı. Sıkışık mı programı biraz da?
Aynen. Mesela diğer komite sistemi var. Onu anlatayım.
Hı hı.
Komite sistemi şu şekilde. Belli bir derslerin konularına göre belli bir bölümlere ayrılmış gibi. Kemik komitesi var.
Hı hı.
Atıyorum en basitinden kas komitesi oluyor. Kardiyovasküler sistem komitesi, kalp komitesi oluyor. Onda genelde solunum da birlikte oluyor. O komitenin sınavlarına giriyorsunuz. Ayrı ayrı komiteler var. Genelde 6 komite gibi bir sayı oluyor fakültelerde. Mesela bizim fakültede 8 komite ilk 2 sene. O yüzden ayda bir sınava girmek zorundasınız ve komiteye en az 2 hafta çalışıyorsunuz çünkü yetişmiyor.
Hı hı.
Benim de bu sene 11 komitem var. Biraz fena bir şey. Şimdi komiteler yıllık ortalamanızın %60'ını yapıyor.
Evet.
Sene sonunda da bütün senenizin bir finali oluyor. Yani bütün komitelerden finale giriyorsunuz. Bu da Haziran'ın sonu gibi bir zaman yapıyor.
Hı hı. Yüzde kaç etkiliyor?
O da %40'ını etkiliyor.
Hı hı.
O şekilde sınıf geçiyorsunuz. Dersten kalmak diye, komiteden kalmak diye bizde bir şey yok.
Hı hı.
Ya sınıfta kalıyorsun ya sınıf geçiyorsun. Bir de seçmeli dersler var. Seçmeli derslerde de belli bir kredi doldurman gerekiyor. Mesela bizde ilk 3 yıl içinde 4 tane non-departmental doldurman gerekiyor.
Hı hı.
12 tane departmental ve 6 tane de gap, yani general diye bir şey doldurman gerekiyor.
Hı hı.
Bunları dolduruyorsun. Bunlar da diğer fakültelerin sistemi gibi. Vize ve finalleri oluyor. Onlar dönemlik dersler. Onlar da GPA'ne tabii ki etki ediyor.
Etki ediyor.
Aynen, senelik tıp komiteleri 36 komite gibi, 36 kredi gibi bir şeyken şey de senin seçmene bağlı da oluyor.
Hı hı. Genel olarak bu şekilde.
Sınıfta kalın.
Evet, sınıftan kalıyorsun o kısımda ama bizde dersten kalma var. İlk bir giriyorsun zaten, ilk sene genel mühendislik dersleri alıyorsun. Hemen hemen herkesin aynı dersleri oluyor. Ama ikinci sınıftan itibaren artık bölüme geçiş yapıyorsun yavaş yavaş ve statiktir, malzemedir. Biz şu anda onları alıyoruz. Bölüm ile alakalı dersler oluyor ikinci sınıftan itibaren olanlar. Bizde de seçmeli dersler var.
Hı hı.
İşte iki tane non-technical alıyorsun. Bu departman dışında olan seçmeli dersler.
Hı hı. Hı hı.
İşleyişimiz de şu şekilde bizim. Genelde derslerin iki tane midterm'ü, yani vizesi, bir tane de finali oluyor.
Hı hı.
Ya genel olarak söyleyeyim şöyle, vizelerin etkileme yüzdesi %25 ile yüzde işte 30 arası değişiyor. Finalde genelde işte %40, %50 ortalama böyle bir şey oluyor. Bazı derslerde de attendance bonusu veya araya işte quizler falan atıyorlar.
Hı hı.
Attendance dediğim işte katılım, yani gelirsen 5 puan veriyoruz. Veya quizler oluyor, işte diyorlar ki %10 quiz veya bazı derslerin ödevleri oluyor.
Hı hı.
Diyor ki işte ödevi yaparsan %10, bu dersin %10'u o ödevden geliyor diyor.
Hı hı.
Birkaç ders var işte fizik olsun, kimya olsun, malzeme olsun, bu derslerin labları oluyor. Mesela şöyle hani tıpla arasında ne fark var diye düşünürsek hani biz biraz daha teknik labdaki işte datalarla uğraşıyoruz, işte Excel dosyalarıyla uğraşıyoruz, grafikler vesaire ama sizde genelde lab dediğiniz şey öyle mi?
Güzel, aynen. Hı. Mesela mikroskopa bakıyorsun, ne görüyorsun diye soruyor. Öyle sınava, pratik sınavına giriyorsun.
Hı hı.
Ha bir de bizde devam zorunluluğu var. %70 devam etmek zorundasınız.
Yani bize gelmeseniz de olur.
%30, evet, o %30 %30'dan fazla gelmemezlik yaparsanız sınava giremiyorsunuz.
<laughs> Hı hı.
Sınava giremezseniz sıfır alırsınız.
Kalırsın yani.
Sınavları.
Bazı derslerde katılım zorunluluğu oluyor bizde de ama NA aynen.
NA oluyorsun o zaman da. Aynen. O ama seçmelilerde var bizde.
NA var. Bizde de seçmelilerde var.
Bize direkt komiteye giremiyor.
Seçmeliye gelmezsen kalıyorsun zaten. Hani %70 falan katılım göstermek zorundasın ama bölüm dersleri diyor ki işte gelirsen bonus veririm.
Aynen.
Gelmezsen de git ne yapıyorsan yap evde, hani yapabiliyorsan diyor hani.
Şeyi söyleyeyim. 3. sınıfta bizim okulda kliniğe başlanıyor. Bu komite daha dahiliyeden çıktım. Bazen 4. sınıfta başlayabiliyor bu. Bazen bizim gibi 3. sınıfta başlıyorlar kliniklere.
Hı hı.
Hani sistemler farklı oluyor. Kime sorarsanız sorun tıp fakültelerinde ne zaman farmakoloji falan gördükleri değişiyor. Biz ilk 2 senede bütün temel tıbbı bitiriyoruz. 3.
Hı hı.
sınıfın başında entegrasyon komiteleri diye bir şey var. Gördüklerimizi tekrar ediyor gibiyiz. Sonra da kliniğe başlıyorsun.
O zaman bir başka soruya geçiyorum şimdi. Bölümünü tercih etsinler mi?
Acı çekebileceğinizi düşünüyorsanız, liseden daha fazla çalışabileceğinizi düşünüyorsunuz ama tıpı gerçekten istiyorsanız, yani sonucunda mutlu olacağınızdan eminseniz ki bu ben oluyorum.
Hı
Başka bir meslek yapamayacağınızı düşünüyorsanız, o İlk hastanızı gördüğünüz zaman ona yardım ettiğinizde hissedeceğiniz duygunun her şeye değer olabileceğinin farkındaysanız ve fizik sevmiyorsanız, bir daha matematik görmek istemiyorsanız falan.
Seç. Açıkçası biraz daha genel konuşayım hani mühendislik olarak. Yani evet, matematik, fizik devam ediyor ve onların biraz daha hani detaylarına iniyorsunuz.
Hı hı.
Hani fizik diyorsun ama onların artık biraz daha detaylarına indiğin için şöyle söyleyeyim. Bir şeyi dıştan görünce hani evet bir kutuyu dışarıdan görüyorsun evet ama o kutunun içine girmek istiyorsanız bence mühendislik gerçekten sizin için veya işte o neyden oluşuyor? İşte kutuyu ben buradan görüyorum ama arkasını hayal edebiliyorsun. Bu gerçekten hani bir mühendis kafasına sizi yöneltiyor değil. Bir de mesela merak ediyorsanız bu niye böyle? Bu nasıl bu şekilde dengede duruyor diye düşünüyorsanız ki ben böyle şeyleri çok severdim yani. Böyle şeylere ilginiz varsa mühendislik düşünebilirsiniz. Ama yani ikisinde de acı çekiyorsunuz, o bir gerçek.
Yani onu... Evet, ikisinde de bayağı acı çekiyorsunuz.
Herhangi bir kulübe gidiyor musun? Biz şey yaptık böyle ikimiz de kulüp hoodie'lerimizi giydik.
Aynen. EMSA'ya üyeyim. Aynı zamanda BAT'a üyeyim. BAT, Bilimsel Araştırma Topluluğu demek.
Hı hı. En çok EMSA'da herhalde aktifsin.
Geliyor. Tekrar. Ben EMSA'da aktifim çünkü EMSA'da bazı görevlerim var.
Hı hı.
Supervisory Council'da, yani denetim kurulunda görev alıyorum. EMSA'da çoğu terim İngilizce, o yüzden o şekilde anlatmam gerekti.
Evet, ISS'de de öyle.
Aynen. Çünkü açılımı European Medical Students Association. O yüzden hani Avrupa'ya bağlı bir birlik. Dünya Sağlık Örgütü ve United Nations'la falan çalışıyor.
Hı hı.
United Nations'ta bir koltuk hakkı var hatta.
Hı hı.
Böyle sesinizi duyurabiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. EMSA ne yapıyor? EMSA tıp öğrencilerinin biraz daha eğlenmesini sağlarken insanları da bilgilendirmeye çalışıyor. Yıllık ulusal kurultaylarımız ve genel kurultaylarımız falan oluyor işte.
Hı hı.
İkisi yurt dışında oluyor. İkisi dediğim gibi ulusal oluyor.
Hı hı.
Etkinliklerimiz nasıl? Halk bilinçlendirme etkinlikleri. Mesela bizim kış motivasyon kampımız oldu. Gerçekten bir kulübe üye olacaksanız, o yönetim kuruluna girmek zorunda değilsiniz ama veya hani ama alırsanız birazcık yükünüz artmış oluyor.
Evet ya. Evet. Üye olun en azından.
Evet, bunu inkar etmiyorum ama bir şey yaptığınızı hissediyorsunuz.
Evet. Hissediyorsunuz.
Bir de diğer okullardaki işleyişleri öğrenmenizi sağlıyor.
Yani mühendislikte de şu anda benim devam ettiğim bir kulüp var, ISS. Şimdi telaffuz edebilirim umarım. International Association with Civil Engineering Students. <laughs> Yani bu dünya çapında bir topluluk. Tam General Board var. Onların üyesi var ve alt komiteler var. Biz de o alt komitelerden bir tanesiyiz ODTÜ ayağı olarak. Yıl içerisinde büyük bir etkinlik yapıyoruz C Summit adı altında. Genelde bu Şubat'ta oluyor. 23-24 Şubat'ta mesela şu anda. Orada inşaat mühendisliği öğrencilerini, mimarlık olsun, çevre olsun, jeoloji olsun. Onlara işte seminerler veriyoruz, workshoplar düzenliyoruz veya onları staj yapabilecekleri şirketlerle buluşturup oradaki uzman kişilerle birebir görüştürüyoruz. Bu arada ona da katılmak isterseniz şuradan başvuru formu gelsin bu seneki C Summit için ve çok güzel bir Etkinlik olacağını düşünüyorum. En büyük yaptığımız etkinlik aslında C Summit. Onun dışında yaptığımız şeyler de var. Okulda seminerler vermek olsun.
Aynen.
Bir tane dergimiz var, kariyerc.com. Deneme yazıları paylaşıyoruz.
Tanımıyorum.
İşte ilgi çekici yazılar paylaşıyoruz.
Ha. Aynen.
Yıl içerisinde genelde 2 tane teknik gezi yapıyoruz. Bu şehir dışında oluyor, yani Ankara dışı.
Hı hı.
Şantiye gezileri oluyor genelde. Onun dışında genelde yurt dışı ağırlıklı olduğumuz için yurt dışındaki komitelerin yaptığı etkinliklere katılıyoruz ve ISS'in yapması gereken yıl içerisinde 2 tane büyük önemli etkinliği var.
Hı hı.
Bir tanesi Access. Access her sene başka bir ülkede oluyor.
Hı hı.
MTM'de Midterm Meeting. O da işte başka bir ülkede oluyor. Her sene bunlar değiştiği için yurt dışına da rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Ücretleri düşük tutmaya çalışıyorlar. ISS'in şu yönünü seviyorum. Hani hem okulda bir şeyler yapabiliyorsun. Türkiye çapındaki inşaat kulüpleriyle birebir konuşup işte senin dediğin gibi onların işleyişi hakkında bilgi edinip onlarla arkadaş olabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hem de aynı zamanda yurt dışından öğrencilerle tanışıp onlarla arkadaş olabiliyorsun.
Evet. Evet, o çok güzel oluyor.
Ve gerçekten hani kulüp sana çok yardım sağlıyor.
Evet.
Geçen sene ben aktif üyeydim. Bu sene yönetim kurulundayım ve hem genel sekreterlik hem de sosyal medya üzerinden yürüyorum şu anda. Hangi kaynaklardan çalışıyoruz? Bize verdikleri kaynaklar genelde Pearson gibi büyük basım yerlerinin oluyor. Onların ben PDF'lerini kullanıyorum. Bizim hocalarımız slide yüklüyor. Genel olarak ODTÜ'deki işleyiş zaten çıkmışlar üzerine. Çıkmışlardan da böyle bakıyorsun, çıkmışları ezberliyorsun, sınava giriyorsun, böyle kafan rahat.
Bizim de şöyle şimdi anatominin Sobotta var. Mutlaka Sobotta'dan çalışmanız gerekiyor. O anatomi atlası. Kaynak kitaplar var. O kaynak kitaplar çok pahalı senin dediğin gibi.
Evet, çok pahalılar gerçekten.
Yani bir Sobotta atlası benim zamanımda 500 liraydı ama sonra euro ile dolar çok arttı.
Yuh.
Şu anda fiyatını hiç bilmiyorum.
Hı hı.
Robbins var patolojinin baş tacı. Nasıl okuyacağım falan diye ilk gördüğünüzde böyle bir kalıyorsunuz ama okumanız gerekiyor çünkü TUS onun üstüne onunla çıkıyor.
Evet.
Yani yoksa okulu geçersin. Tıbbın asıl şeyi TUS zaten. Ezberleyip sınav geçmek değil de bir şeyleri öğrenmek için çalışmanız gerekiyor. Öyle.
Evet, bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı videolar istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın.
Ya sorunuz varsa da.
Evet, sorunuz varsa da aşağıya bırakmayı unutmayın.
Evet.
O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone, abone. Başka videoları da izleyebilirsiniz buralarda. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Kes bunları.
Keserim bunları. Keserim canım mutlaka.
Bence 3 dakika değildi ya. Bence kapat artık.
Bence 3 dakika kapatmayacağım. Üşeniyorum ayağa kalkmaya.